Merhaba arkadaşlar. Biz bugün buz hokeyi oynuyoruz. Orası Azra'nın kalesi, burası da benim kalem. Buradan içeri Azra gol atacak. Hazır mısın? Başla. Azra başla. Gel beri. Biraz beri gel. Arkadaşların görmesi lazım anneciğim. Hadi ben atıyorum. Atıyorum. Ve gol oldu. Kalenin yeri kur. Hadi hızlı at. At bakalım bana. Girmedi. Hadi hızlı. Ne oldu anneciğim? Wow, gol oldu Azra.
At, at,
At. Vur. Kaleyi tutmuş hem de iki eliyle birlikte. Tek elle oynanıyor bu, tek elle. Aa. <laughs> Direğe çarptı, olmadı. Hadi bakalım. Hızlı.
Kapıdaki.
Sen...
Attım attım.
Hayır, girmemiş içeriye. Girmemiş. Gol değil. Baba bak. Böyle ama hile olur. Kerem.
Gol! Gol attı, gol gol.
Aa, evet gol olmuş. İçeri girmiş. Azra 1, annesi 0. <laughs> Anne 1. 1-1 oldu şimdi. 2-1. Azra 2-1 olduk. <laughs> Wow, olmadı. Hadi tekrar. Olmadı. Ayaz geliyor. Hadi hızlan. Hızlan Azra, hızlan. Hızlan. Oo, yine olmadı. Wow, anne 3 oldu. Ay. Atıyorum, atıyorum. Azra'nın kalesi yıkıldı arkadaşlar. Ayaz'a rağmen oynamaya çalışıyoruz ve Azra 3, anne de 3. Gitti. Ay. <laughs> Yavaş ol anneciğim, anneciğim düşmesin. Ay. Vur bakalım. Vur. Giremedi. Senin kale gitti zaten. Senin kale gitti zaten. Wow, attı. <laughs> Ayaz da seninle oynuyor. Hadi arkadaşlar bir bay bay yap bakalım.
Bye.
Arkadaşlar oyunun mantığını siz anladınız. İşte böyle oynanıyor. Size iyi eğlenceler. Hadi bay bay yap bakalım.
Gol!
Yine gol attı. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar.